Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kolay tiramisu yapacağım. Kolay tiramisu için sütümüz, şekerimiz, labne peynirimiz, krem şantimiz, hazır pandispanya kekimiz var. Bu kadar. Bir tane de yumurta olacak. Sütümüzü koyduk, yumurtamızı, şekerimizi ve unumuzu. Bunları muhallebi olarak karar karıştıracağız. En son muhallebi olduktan sonra soğumaya bırakıp soğuduktan sonra da labne peynirimizi bir pakette krem şantimizi koyup blender'a geçeceğiz. Arkadaşlar kahve ve sudan, şekerden yaptığımız karışımla ıslatıyoruz güzelce kekimizi. Arkadaşlar muhallebimiz pişince de bu şekilde oluyor. Şimdi soğumaya bırakacağız. En son bir paket krem şanti ve iki yüz gram labne ekleyip blender'a geçeceğiz. Arkadaşlar malzemeleri koydum, blender'a çekiyorum. İlk katını koyduk. Şimdi ikinci katını koyup tekrardan muhallebi koyup en üzerine kakao serpiştireceğiz. Pastamız hazır arkadaşlar. Ben süslemesini damla çikolata ve çilek olarak kullandım. Siz isterseniz sade de bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beni beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.